Kendi Türkiye'ye başbakan oldu. Bütün mağdurların yüzleri güldü. Boşalmış bankalar parayla doldu. İnkar edenlerin gözüne dizine dursun. İlaç kuyruk hasta canından bıktı.
Erdoğan sevgisini dizelere döktü.
Hasta rehineler kalmadı çıktı.
Yozgatlı 67 yaşındaki Eyüp Özer'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yazdığı şiir sosyal medyada büyük ilgi görüyor.
Erdoğan Davos'ta dedi one minute. Cihana gelmemiş böyle bir yiğit. IMF'ye dedi buradan defol git. Yalandır diyenlerin gözüne dizine dursun.
Türkmen köyünde yaşayan Eyüp Özer, Gözüne Dizine Dursun adlı şiirini geçen yıl yazdığını, Recep Tayyip Erdoğan'ın ülkeye yaptığı hizmetleri şiire döktüğünü söyledi.
Okyanus ötesinden emir geldi bir ara. Direktif verildi bazı savcılara. Hemen başladılar iftiralara. Hainlik yapanların gözüne dizine dursun.
Özer, şiirin yoğun ilgi görmesinden dolayı mutlu olduğunu dile getirdi.
Tayyip Erdoğan'dır bu yiğidin adı. Kendisini memlekete adadı. Elin Yusuf'ları anladı da bizim Yusuf'ları anlamadı. Hainlik yapanların gözüne dizine dursun.